Yani konu çok ilginç. Türkiye'deyiz. Yani İstanbul'dayız ve Türkçe konuşan yok değil mi? Türkçe konuşuyor musun? Türkçe var mı? Yok. Bak yok. Türkçe kalmamış. Vay be, başka bir ülke olmuşuz ya. Türkçe var mı? Türkçe kalmadı. Türkçe kalmadı. Kalmadı Türkçe. Vallahi burası neresi oldu? Türkçe kalmadı. Türkçe var mı? Türkçe konuşuyor musun? Yok. Türkçe var mı? Yok, görüyor musun? Hiç kimse de yok ya. Ne haber ya? Türkçe konuşuyor musun? Konuşamıyor. Vallahi bir tane Türkçe konuşan kalmadı ya. Yok bak. Bay Mermer olarak konuya parmak bastım arkadaşlar. Türkçe konuşan kalmadı. Koskoca Türkiye'de, Türkiye'nin merkezinde Türkçe konuşan yok. Çok ilginç. Hayat devam ediyor.